Arkadaşlar bugün sizlerle başkalarının evlerini soyacağız. İnşallah premiumlu evler de vardır muhtemelen. Ben şimdi kendim hazırlayacağım ama ilk önce ev bulayım.
Ve adım yarışmacımız.
Orada hazırlanayım. Bu evi çalacağım. Yani bu evin parasını çalacağım. Şu köşede arkadaşlar küçülelim ve giyinelim.
Büşra sensin.
Arkadaşlar üst, altıma siyah bir şey giymem lazım.
Var. Çene tabağını
Ama gerçekten öyle simsiyah bir şey olması lazım.
uyardık ama biz bunu.
Tamamdır arkadaşlar. Şimdi üstüme başka bir şey giyeyim.
O süs kaşığı, süs, yemek sunum kaşığı. Tadım kaşığı değil.
Şefim benim amacıma hizmet ediyor. Bitti.
Amacına ne kadar hizmet ediyor ya?
Evet arkadaşlar şimdi
Geri
Yo, güzel artık. Beğendim.
şimdi üstüme giydim.
Allah'ım sen bana sabır ver ya.
Altıma başka bir şey bulacağım.
Arkadaş bir şey görmedim arkadaş. beş yüz tane kaşığımız var.
Çünkü arkadaşlar altıma çünkü çok düz siyah bir şey bulmam lazım.
Siz o kaşığı burada ya. O kaşığı kullanıyorsun, gidiyorsun, geliyorsun. Kaç kez daha
Evet arkadaşlar bu olabilir. Şimdi saçımı değiştireceğim.
kaşığını koyuyorsun. Bir kez daha
Siyah yapayım bunu da.
Öyle bırakıp yapıyorsun.
Ondan sonra yüzüm böyle kalacak.
Bu arada şef yarışlar özellikle bu turda ilk kez böyle bir şey başımıza geldi.
Boyumu kısaltalım. Evet arkadaşlar şimdi poşet alayım.
O zaman yarışmamız.
Bomba alayım. Bomba. Tamam, şimdi poşet alayım. İnşallah evde değiller. Tamam bakayım.
Nasıl geçti?
Güzeldi. Gerçekten güzel bir planlama yaptım.
<coughs> Gözükmüyor ama inşallah
İçinde varsa tebrik ederim.
evde değildir.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Zorlandın mı?
Ee, çok değil. Yani süre baskısı olduğu için biraz küçük bir panik vardı ama güzel
Arkadaşlar aldım parayı. Parayı da gördüğünüz gibi aldım ama o kadar gitti. Şimdi başka ev bulalım. Biri, birinin evini çaldık. Bu, bu olurdu ama bunda bir sürü kişi var ve premium sanırım bu. Bunu, bunu yapamam çünkü insanlar var. Başka var mı? Başka ev yok arkadaşlar. Şu anki karakterim böyle. Çünkü dediğim gibi benim premiumum yok. Ya premium da değilim, Robux'um da yok ama belki Robux'um olur bilmiyorum. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar küçülüyorum. Şimdi ay kafam kocaman kaldı az önce. Evet arkadaşlar bu evde inşallah biri yoktu. Burada var. Poşetleri alayım.
Aranızda
Ay bu ne? Etiket alıyordum.
En başarılı
Bombayı aldım. İnşallah arkadaşlar evde biri yoktur.
kahverengi yapan yarışmacımız
Neyse gidiyoruz. Bir şey olmaz arkadaşlar. Bir kereden bağlasak ne olur? Hı, hemen biliyorum. İnşallah yukarıda değildir diye umut ediyorum. Burada değil.
bu oyun kazananı
Burada mı yoksa kasa? Evet. Hayır. Kasa nerede? Buldum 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 buldum.
Şule sensin.
Teşekkür ederim.
İşte kaçtım evet.
Tebrik ediyoruz.
Şimdi bu evi alacağız. Bunlar ikisi arkadaş mıdır nedir?
Mükemmel. Önündeki eksiklikten hallice Beğendim.
Bilmiyorum.
En azından kendi üstündeki daha böyle soslu olması.
İnşallah burada da kimse yoktur.
Senin biraz daha büyük olması. Yani seninkisi
Arkadaşlar en azından şey değil.
kıvamlı olduğu için ben
Buradaydı.
eline sağlık. Ama beğendim. Gayet güzel. Tabii senin yanında daha iyi.
Evet arkadaşlar aldım hepsini. Çok iyi. Para bizde, şöhret bizde.
Bendeki yemek aşkını görüyoruz. Çalışmaya devam et.
Evet arkadaşlar.
Maalesef bugün
Bakalım başka evler soyacağız.
Çok üzüldüm.
Bu evi soyduk mu? Soymadık. Herkes daha yazmış. Bilmiyorum arkadaşlar, bu evi soyduk sanırım. Yok soymamışız. Tamam. İçeride biri var mı? Yok. İnşallah yukarıda da kimse yoktur.
Evet Şule, sana gelince güzeldi.
Bunun yukarısı var arkadaşlar. Ama saklanabilecek yer çok var.
Yerde biraz daha ön plana fazla. Burada biraz sıkıntı var.
Ama giremiyorum.
Güzeldi, güzel beğendim.
Arkadaşlar.
Tadım iyi.
Gelmeden girmem lazım.
Ve yani bir iki eksiği var ama sonuçta kazandı.
Acilen hızlı hızlı çıkıyorum.
Öncelikle çok sevinemedim arkadaşlarımın yaşadığı durumlardan dolayı. Öncelikle birazcık bunu.